Selamünaleyküm arkadaşlar, tekrardan merhabalar. sekizinci problemimizi çözeceğiz. E, piston silindir cihazı yine yaya bağlı. Bu sefer daha zor bir soru. Ee, yani sınavda çıkma olasılığı yüksek bir soru. Şimdi burada piston silindir cihazı, öncelikle verilen bilgileri yazalım arkadaşlar. Kütlemiz elli kilogram. Başlangıç basıncımız verilmiş iki yüz elli kilopascal. Sıcaklığımız T bir yirmi beş derece. Ee, başlangıç pardon alan verilmiş. Şuradaki piston alanı sıfır nokta bir metrekare. Tamam. Şimdi diyor ki ısı aktarılıyor buraya. Ta ki genleşene kadar e, genleşiyor. sıfır nokta iki metreküp hacme ulaşıyor. sıfır nokta iki metreküp hacme ulaştıktan sonra lineer bir yaya değiyor. O zaman şöyle diyebiliriz. Birinci halden ikinci hale geçene kadar sabit basınçla bir e, artış var. Daha doğrusu sabit basınçla bir genleşme var. Ta ki bu yaya dokunana kadar. Yaya dokunduktan sonra artık sabit basınç değil, sürekli artan bir basınçla e, ne olacak? Artık e, yani işlem devam edecek. O zaman birden ikiye, bir de ikiden üçe şeklinde bunu üçe bölmemiz lazım ki son basınç ve sıcaklığı bulabilelim. İşlem sırasında yapılan işi, yani V work birden üçe kadar bunu belirleyelim. Bir de süreci P V diyagramında gösterelim. O zaman bir, iki, üç olarak böleceğiz. Şimdi arkadaşlar e, volüm birin ne olduğunu hesaplamam gerekecek. Bunun için V bir çarpı M olarak e, V biri çekmem gerekecek. Tabloya geliyorum. Buradan V biri çekeceğim. yirmi beş derecede e, bize basınç arkadaşlar iki yüz elli kilopascal verilmiş. Doyma basıncından yüksekse sıkıştırılmış sıvı denir buna. Sıkıştırılmış sıvı fazındaysa o zaman direkt doymuş sıvı e, özgül hacmini alabilirim. Ki o da e, sıfır nokta sıfır sıfır bin üçtür arkadaşlar. V bir sıfır nokta sıfır sıfır bin üç metreküp bölü kilogram. Başlangıç hacmimiz sıfır nokta sıfır sıfır bin üç çarpı elliden sıfır nokta sıfır beş yüz bir beş sıfır nokta sıfır beş yüz bir beş metreküp. Tamam. Ee, başka ne istiyorum ben? Neyi bulmak istiyorum? Şimdi V ikiyi biliyorum. Şey, volüm ikiyi biliyorum. Volüm iki eşittir sıfır nokta iki metreküpe ulaşmış. Burada yapılan işi bulmam lazım. Basınç sabit olarak bir iş yapılıyor. O zaman sınır işimiz sabit basınçlarda P çarpı delta V'dir arkadaşlar. V sınır eşittir iki yüz elli kilopascal Çarpı sıfır nokta iki eksi sıfır nokta sıfır elli on beş diyebiliriz. Şuraya geldik. iki yüz elli çarpı açtık parantezi sıfır nokta iki eksi direkt enter'a basıyorum. Şuradaki değer zaten. Buradan otuz yedi buçuk geliyor. otuz yedi nokta kırk altı geliyor hatta. Kilojülmüş arkadaşlar. Bu V'den bire. Şey, pardon, birden ikiye. Ve bir, şöyle birden ikiye. Şimdi bir de ikiden üçe var arkadaşlar. iki, e, ikinci noktadaki ulaştığımız değerleri yazmamız lazım. Pressure iki. iki yüz elli kilopascal. V iki yani özgül hacim kaça yükselmiş ona bakalım. sıfır nokta iki metreküp bölü elli kilogram. Özgül hacimimizi bulursak, e, nerede ne olduğumuzu yani, e, ne onun ismi, e, sıcaklığı vesaire her şeyi tam hangi noktada olduğumuzu bulacağım. Bütün özellikleri çekebileceğim tablodan. elli diyorum. Buradan dört çarpı on üzeri eksi üç geliyor. dört çarpı on üzeri eksi üç. Hatta şöyle yazalım. sıfır nokta sıfır sıfır dört metreküp bölü kilogram. iki yüz elli kilopascal tabloya gitmem lazım ki anlayayım. Şu an kızgın buhar mıyım, neyim tam olarak bir görmem lazım. iki yüz elli kilopascal tablosuna gidiyorum. Bakıyorum sıfır nokta sıfır sıfır on altmış yedi ile sıfır nokta yetmiş bir sekiz yüz yetmiş üç arasında mıyım? sıfır nokta sıfır sıfır dört. Evet, şu ikisinin arasındaysam o zaman ben şu anda, ee, doymuş bir karışım halindeyim. Tamam. Ee, sonrasında burada başka belirlemem gereken bir şey var mı? Şeyi bulduk. İşte yapılan işi bulduk. Sonrasında, e, sürekli artan bir hac-, artan bir basınçla iş devam edecek. O zaman ikiden üçe geç, geçeceğim şu anda. O, başlayalım işlemleri yapmaya. Heh. Piston yirmi santim daha yükselene kadar devam edecekmiş. O zaman delta Z'yi biliyorum ben. Delta Z eşittir yirmi santim yani sıfır nokta iki metre. Şimdi burada, e, artık yay formüllerini yazmamız lazım. P yay, P yay eşittir K çarpı Z, ya daha doğrusu F yay bölü alan. Bu da K çarpı delta Z bölü alandır. Alanımız sıfır nokta bir olarak verilmiş. K yüz olarak verilmiş. Delta Z de sıfır nokta, e, kaçtı? sıfır nokta iki santim, yirmi santimden sıfır nokta iki metre. Şöyle dersem bu on olarak geçer. bin çarpı yüzde yirmisi iki yüz kilopascal. Şimdi bu son hacme ulaştığımızda iki yüz kilopascal yaydan bir basınç geliyor. O zaman P üç dediğimiz şey P iki artı P yay diyebiliriz. Ki bu da iki yüz elli artı iki yüzden dört yüz elli kilopascal yapar.
Ee, biz sınır işini bulmak istiyorsak ikiden üçe şöyle bir şey yapacağız. P iki artı P üç bölü iki deyip e, ortalama hacmi belirleyeceğiz. Sonra e, delta V ile çarpacağız. Böylelikle neyi elde edeceğiz? Toplam e, yapılan işi hesaplamış olacağız ikiden üçe. Şimdi şunu nasıl hesaplayabiliriz? Öncelikle e, V, delta V'yi şöyle hesaplayabiliriz aslında direkt. E, delta Z çarpı A'dan hesaplayabiliriz arkadaşlar. Çünkü biz yükseliş ne kadar yükseldiğini biliyoruz. sıfır nokta iki metre alanı da biliyoruz. sıfır nokta bir metrekare. O zaman bu, bunları çarptığımda delta Z çarpı A'dan şunu bulabilirim. O zaman bildiğim değerleri yerine koyuyorum. P iki iki yüz artı, pardon iki yüz elli miydi? Aynen iki yüz elli idi. iki yüz elli artı dört yüz elli bölü iki. Sonra şuraya da delta Z çarpı alan diyeceğim. Yani sıfır nokta iki çarpı sıfır nokta bir. Buradan sınır işimiz hesaplanır arkadaşlar. iki, iki yüz elli artı dört yüz elli bölü iki çarpı sıfır nokta iki çarpı sıfır nokta bir eşittir yedi. yedi kilojül geldi. Şimdi ben birden ikiye, ikiden üçe şeylerini hesapladım. Ee, ne, ne yapalım başka? Yapılan işi belirleyin. Ayrıca süreci bir P V diyagramında gösterin diyor. Tamam. Şimdi son basıncı biz bulduk. Tamam. dört yüz elli kilopascal. Bu doğru. Ee, son sıcaklığı da bulun diyor. Onu bulmamışız. Onu bulalım, gösterelim. Şimdi doymuş e, karışım olduğunu söylemiştik. O zaman doyma sıcaklığına eşit olacak. yüz yirmi yedi nokta kırk bir. Tamam mı? Ee, P üç demişiz. Şöyle bir de T şuraya yazalım. T üç eşittir T doy eşittir yüz yirmi yedi kırk bir derece. Sebebi de V, bizim V değerimiz V F ile V G arasında olduğu için karışımdır. O zaman doyma sıcaklığına eşittir diyebiliriz. yüz yirmi bir yerde yanlış yaptık bir saniye. dört yüz elli kilopaskal'a bakacaktım. Yanlış yere bakmışım. dört yüz ellide yüz kırk yedi doksan. Tamam. Tamam doğru. yüz kırk yedi doksan. Şuraya geliyorum. Kusura bakmayın. yüz kırk yedi doksan. Ne kaldı geriye? Ee, işin toplamını bir yazalım biz. İki tane iş vardı bizim. V total V birden üçe eşittir. V birden ikiye artı V ikiden üçe. otuz yedi kırk altı artı yedi eşittir kırk dört nokta kırk altı kilojül olur. Bakalım onu da kontrol edelim. kırk dört nokta beş, kırk dört nokta kırk altı tamam. Ee, herhalde her şeyi doğru yaptık. Sadece geriye P V diyagramını çizmek kalıyor. Şöyle bir P V diyagramı çizelim o zaman size. P V özgül hacimden mi gidelim yoksa hacim, hacim mi yapmış? Bakalım.
P V diyagram, hacim diyagramı diyor. Şimdi başlangıç, şimdi şöyle bir şey çizelim biz önce. Ee, başlangıç basıncımız iki yüz elli kilopascal. Sonra kaça düşmüş? Artmış dört yüz elliye. O zaman şöyle bir şey çizeyim. Bir de şöyle bir şey çizeyim. iki yüz elli diyeyim. dört yüz elli diyeyim. Başlangıçta biz ne, e, hangi konumdaydık? Sıkıştırılmış sıvıydık. O zaman şuralardayız biz, tamam mı? Şuralardayız. E, hacim değerimiz, biz hatta P, yani şurayı özgül hacimle gösterelim. Özgül hacimle yap, yani bu diyagram yani hacimle değil de özgül hacimle yapılsa daha iyi olur. Ee, başlangıç özgül hacim değerimiz sıfır nokta sıfır sıfır bin üç. Sonra nereye ulaşmıştık biz? Karışıma ulaşmıştık hatırlarsanız. Ama bir de e, basınç sabit sıfır nokta iki metreküpe ulaşmıştık. O, onu da hesaba katalım. P iki iki yüz elli kilopascal sıfır nokta sıfır sıfır dört metreküp. Burada da karışım halindeydik hatırlarsam. Aynen. Doymuş karışım halindeydik. O zaman şöyle bir yere geleceğiz. Buradan şöyle şuraya kadar sabit basınçla geliyoruz. sıfır nokta sıfır sıfır dört. Sonra e, yine karışım olacağız. Yani yine karışım halinde e, şu ikisinin arasında bir ifadeye eşit olacağız. E, V üçü hesaplamış mıydık? Özgül hacim üç. Özgül hacim üç. Bakıyorum. Hesaplamamışız. Onu şuradan hesaplayabiliriz aslında. E, V üç eşittir V iki artı delta Z çarpı A bölü, pardon yok bu kadar. Delta Z çarpı A. So, hesaplayalım bunu. Ee, ikinci bir saniye. Ee, ikinci hacmimizi nereye koymuştuk ya? Onu bulalım. sıfır nokta iki metreküp. Tamam. sıfır nokta iki artı delta Z sıfır nokta iki idi. Çarpı sıfır nokta birde alanımız vardı. O zaman sıfır nokta iki şura bir sıfır gelecek. iki yüz iki mi oluyor? Pardon, sıfır nokta yirmi iki oluyor. Onu yazayım. sıfır nokta yirmi iki metreküp. Tamam, o zaman özgül hacim üçü de sıfır nokta yirmi iki bölü elli kilogramdan hesaplayabiliriz. Şuraya gelelim. Nokta yirmi iki bölü elli. Yani bunu sadece şeyde grafikte göstermek için yapıyorum. sıfır nokta sıfır sıfır kırk dört. Tamam. sıfır nokta sıfır sıfır kırk dört şöyle bir yere gelmişiz. sıfır nokta sıfır sıfır kırk dört. Bu sefer e, basıncımız artmış. Ya bu grafikte tam orantılı çizmiyorum ama şey olarak hani düz çizgi ve ya şurada düz bir çizgi var. Burada da eğri olacak ama düz eğri olacak şöyle.
Tamam, bu şekilde. Ee, yani kızgın buhara ulaşmadık. Hala karışımız. Burada da karışımdık, burada da karışımız. Bu şekilde çizebiliriz arkadaşlar. Böylelikle soru bitmiş oldu. Baştan kısaca bir şey yapalım. Gözden geçirelim. Ee, şimdi bize şöyle bir şey diyor. sıfır nokta iki metreküp hacme ulaşana kadar genleşiyor ama ondan sonra bir yaya değiyor. O zaman şunu anlıyorum direkt. Ben üçe bölmeliyim bu soruyu. Birinci aşama e, başlangıç koşullarını giriyorum. İkinci aşama ya kadar, birden ikiye kadar sabit basınçla bir genleşme, e, sınır işi yapılıyor. E, ikinci aşamaya ulaştığımda artık basınç sürekli artıyor. Yani değişken basınçla iş yapıyorum. Piston silindirde eğer ki yay bağlıysa ne yapıyorduk? E, ortalama e, basıncı bulup kolaylaştırabiliyorduk formülümüzü. Ondan da yararlandık. İki sınır işini de hesapladık arkadaşlar. Sonra toplam işi hesapladık. V bir iki ile V iki üç topladığımızda kırk dört buçuk kilojül çıktı. En son artık olayı toparlayıp grafiği çizmek kaldı. Bu şekilde soruyu tamamladık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.